doksan iki yılından bu yana tarım sektöründe hizmet veriyoruz. Üç tane Alman markasının Türkiye genel distribütörlüğünü yapıyoruz. Bunlar işte Fendt traktörleri, Fendt ekipmanları, Fendt hasat makineleri, ayrıca Amazon ekipmanları ve Geringhoff mısır hasat tablalarının Türkiye genel distribütörlüğünü yapıyoruz. Fuar iyi, ilgi var. Vatandaşlar geliyor, geziyor. Ancak işte şu anda tam Trakya'da ayçiçek hasat zamanı. Ee, onun için onunla da ilgileniyorlar tabii. D L G'nin açık alan fuar uygulamalarında ilk fuara katılmamıştım. Ziyaretçi olarak geldim, gördüm, uygulamayı göreyim, ondan sonra katılayım diye düşünmüştüm. Gördük, memnun olduk uygulamadan da. Onun için şu anda bu uygulama fuarlarına da katılıyoruz. Alan güzel, her taraf yeşil, açık havadayız. O yönden güzel oluyor, fuarlar iyi geçiyor.